Duvar üstünde durdum, duralı para buldum. Ben yarimi ararken yarı yanımda buldum. Gel efendim gel, gel de dur efendim dur dur. Gel efendim gel, gel de dur efendim dur dur. Duvar üstünde kilim, yarimin adı Selim. Selim benim olursa olurum telli. Gelin gel efendim gel, gel de dur efendim dur dur. Gel efendim gel, gel de dur efendim dur dur.
Denizli'nin Çameli ilçesinin Karabayır köyüne geldik. Karabayır köyü farklı bir toprak yapısı var. Hemen bir köprü var. İşte eskisi, işte yenisi. Belki yüzyıllar sonra bir yenisi daha büyük araba geçecek kadar yapabilirler. Bu güzel köyü size göstermeye devam edeceğiz. Cevizli Mahallesi bir mahalle var. Oraya şimdi oraya gidiyoruz. Biz izlemeye devam edin.
Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim darılmadım. Teyze of benim of, kızına gönül verdim darılmadım. Teyze of benim of.
Denizli'nin Çameli ilçesinin Karabayır köyünde Ceviz Mahallesi'ne geldik. İşte Söğüt'e asılmış bir kese yoğurdu. Derler ki atalarımız ak kesenin yoğurdu, kel karnın doğurdu, iyi olur derler.
Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası, of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası, of nenem of. Al yalnızlığımda kaldım, aman gözlerim yolda kaldı. Yıkılasın ey kaldım.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Karabayır Köyü muhtarı Mehmet Akdağ.
Evet Mehmet Bey. Şimdi Karabayır köyü Çameli'ye bağlı bir yer.
Evet.
Oldukça geniş galiba. Kaç mahalleniz var?
9 mahallemiz var.
Adları ne?
Kurulan Mahallesi, Dere Mahallesi, Kızlan Mahallesi, Hacı Hasanlar Mahallesi, Suçatı Mahallesi, Ceviz Mahallesi, Aktuzlaşı Mahallesi, Çilesiz.
Kiles.
Evet.
Şimdi bu koca bir dere sesi duyuyorum. Su sesi.
Evet.
Şimdi buradan geliyor. Bu su nereden? Bu taraftan geliyor.
Garafilli'den geliyor.
Garafil'den geliyor. Öbür taraf nereden geliyor?
Bu Kızlan'dan geliyor.
Garafil ile Kızan'dan gelen su az ileride birleşiyor.
Evet, birleşiyor.
Nereye gidiyor?
Sarıgavak'tan, Kiraz Yayla Sarıgavak'tan Dalaman Çayı'na birleşiyor.
Bu Dalaman Çayı'na gidiyor.
Evet.
Buradan gidiyor. Evet.
Evet.
Köy ne yer, ne içer, neyle geçinir?
Köyümüz Buğday, mısır, pancar, bir de orman gelir olarak.
Orman.
Başka bir gelir yoktur yani. Bir de emekli oranı önce de madene gittikleri için 50 kilometre,
Peki şimdi Fethiye 50 kilometre burası. Ama Çameli'ye 30.
31 kilometre, 140 kilometre.
Denizli'ye şimdi 100, hizmet alabiliyor musun devletten?
Zor. Alıyoruz da o kadarlık yani.
O kadar.
Evet.
Yani memnun değilsin yani. Yolu, köprü, suyu, okulu.
Değil. Yok yok. Şimdi mesela 2 senedir bak yeni muhtar oldum ben. Müracaat edeyim bu yolun büyük onarım olması için. İşte bu sene sokacağız diye söz verdiler. Bakalım.
İnşallah. Peki muhtarım, sana Allah kolaylık versin.
İnşallah olursa. Evet.
Bu güzel köye güzel hizmetler yapmanı arzu ediyoruz.
Sağ ol.
Sevgili seyirciler, Yörük Obalarımız belgeseli devam ediyor. Biz izlemeye devam edin.